Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Borsa İstanbul dokuz bin puan altına düştü. Türkiye'de bankacılık endeksi üç günde yüzde otuz değer kaybederek iki bin krizinden bu yana en büyük düşüşü yaşadı. Ekrem İmamoğlu'nun ifadesi tamamlandı. İmamoğlu suçlamaların tamamını reddetti. Twitter on dokuz yıl önce bugün kuruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Nevruz ateşini yaktı ve üzerinden atladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yirmi bir Mart'ı baharın ve kardeşliğin bayramı olarak ilan etmeye var mısınız? Teklifi Cumhurbaşkanı olarak sunmaya varım dedi. İsmail Saymaz hakkında ev hapsi kararı verildi. Ankara Valiliği bazı toplu taşıma seferlerinin durdurulacağını açıkladı. İstanbul Valiliği bazı yolların trafiğe kapatıldığını duyurdu. Ankara ve İzmir'de her türlü toplantı, gösteri yürüyüşü ve basın açıklamasının yasaklandığı açıklandı. İstanbul Saraçhane'de bu akşam yapılan gösterilerde altı polis yaralandı. C H P olağanüstü kurultay kararı aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P Genel Başkanı'nın çağırdığı sokak çıkmaz sokaktır. Sokaklar karıştırılmak isteniyor, göz yummayacağız dedi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Özgür Özel haddini bilsin, hadsizlik yapmasın dedi. MİT tarafından yurt dışında yakalanan Daltonlar suç örgütü lideri Ahmet Mustafa Timo, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. İ B B operasyonunda gözaltına alınan Murat Ongun ve altı kişinin banka kasalarına el konuldu. Erzurum, UNESCO gastronomi şehri oldu.